İlk düdük çaldı, maç başladı. Keyifli seyirler diliyoruz. Emre Akbaba, tempolu başladı maç. Emre, sağ kanattan hücuma katılan yine Yusuf. Onun önüne doğru gönderdi. Eren müdahale edemedi. Ceza sahası içinde bir oyuncu var, orta dışarıya. İşte pozisyon. Yusuf, onun çevirdiği top dışarıya. Onuachu. Onuachu güzel kontrol, nefis bir pas Fontas'a doğru. Aldı ayağına Fontas. Savunma dönme uğraşı içinde. Fontas şut, top yanağlarda kaldı. Gravillon'dan sağ kanada indirdi topu yere. Jonas Svensson. Niang şut, kaleci Uğurcan. Bu kez ceza sahası dışına atan kendisini Bay Niang. Topun gelişine vurdu Uğurcan. İki kalede de pozisyonlar. Sağ kanatta Yusuf. Fontas karşıladı onu. Yusuf'tan pas. Emre kaleye baktı. Emre sert vurdu Uğurcan. Atak sürecek. Yusuf aldı topu ayağına. Yerden Belhanda dışarı vuruyor. Enis Bardi hata yaptı. Niang aldı topu ayağına. Hemen Nani geldi. Belhanda da orada. Niang kendi vurdu Uğurcan. Soluna gelen topa bir kez daha uzanıyor Uğurcan Çakır. Nani. Nani'den ceza sahasına Belhanda. Niang da orada. Ryan Bania. Emre kaybetti topu, Enis Bardi aldı. üçe üç pozisyon. Bardi bir çalımda attı. Enis Bardi sol ayak şut. Sekter taç. Orta. Onuachu'nun bulunduğu bölgeye doğru. Kafa vuruşu Niang'tan. Fontas dokundu ama alamadı Trabzonsporlular yine. Rodriguez. Rodriguez'den pas. Belhanda. Çalım attı Belhanda. Hemen hareketlendirdi Yusuf'u. Geçti top savunma arkasına. Yusuf Sarı girdi içeriye. Yusuf çevirdi. Sekti Uğurcan. Nani! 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 Seken topu takip etti. Gol attı Nani.
Dakika yirmi dokuz. Yine bir geçiş hücumu Adana Demirspor adına. Savunma arkasına pas. Müdahale edemedi Trabzonsporlular. Hareketlendi Yusuf. Uğurcan uzandı. Takip etti, golü attı Nani. Bakasetas havalandırdı Edin Visca. Aldı önüne. Visca. Top kalecide kaldı Ertaç. Hakeme döndü Edin Visca. Oyun devam etti. Stambuli'den pas. Jonas Svensson. Yine kalabalık geldi Adana Demirspor. Yusuf kaleye baktı. Yusuf şut dışarıya. Belhanda kalabalıktan çıkartan, oyuna genişlik kazandıran Belhanda. Yine Yusuf. Yusuf ceza sahasında. Yusuf şut direkten dışarıya. Bu kez de direğe takıldı Yusuf Sarı. Korner bekliyor Yusuf. İtirazlarının sebebi bu. Stambouli. İkili mücadelede taç Adana Demirspor'un en az bir dakika. İlk yarının sonuna eklenen süre değerli futbol severler. Sarı kart çıktı. Trabzonspor kulübesine doğru. Belitsa. Berat. Havalandırdı Fontas'ın bulunduğu bölgeye doğru. Fontas. Gönderdi içeriye, Onuachu kontrol. Sıyrıldı. Onuachu dışarıya. Onuachu. Bardi. Şimdi sol kanada doğru pas. Yine Fontas. Eren hücuma katıldı. Tercih Bakasetas, o çevirdi ceza sahasına. Onuachu yerde kaldı. Eren geldi. Şut savunmadan dönüyor. Bekleyin dedi hakem. Pozisyonun başlangıcında da Adana Demirsporlu oyuncuların elle oynama iddiası vardı. Henüz işaret gelmemişti. Şimdi kullanabilirsiniz dedi hakem taç atışını. Dorukhan. Yerden Stambuli'ye. Tek top Svensson. Emre yaklaştı o bölge, onun tercihi Yusuf Arasi. Göğsüyle kontrol ediyor. İndirdi topu yere, bekledi arkadaşlarını Yusuf. Aradan oynadı. Stambouli bıraktı Balotelli'ye. Balotelli. Balotelli vurdu kaleci. İkinci pozisyon. Kafa ve gol! Top ağlara gitti. Zeneli attı ama offside. Bayrak kalktı Zeneli için offside. Ve maç bitti değerli futbol severler. Yukatel Adana Demirspor Trabzonspor karşısında bir sıfır kazanıyor. Evinde yoluna kayıpsız devam ediyor.